Abi bakar hiç vallahi. Bakar gider. Gidiyor vallahi.
Gel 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 gel. Ee, yaklaş biraz daha. Okey.
Normally do in League One, keep on hard training. That's what I will continue doing in Super League. Training hard, and I know I will repeat the same thing. And if if I, I know if I continue doing hard training, inshallah I will win another trophy again.
Ee, Biliyorum e, Süper Lig daha zor birinci Lig'den ama e, çok çalışıyorum ve bu şekilde çalışmaya devam edersem tekrardan başarılı olacağıma inanıyorum.
Yeah, I'm thankful to them. They are very good and they are so supportive too.
Evet, takım arkadaşlarımla ilişkim iyi. Onlar e, destekleyici bir tutumları var. E, Onlarla ilişkim güzel.
And and then be able to help my family and my fellow amputees.
E, amputede son seviye olmak istiyorum, en iyisi olmak istiyorum ve aileme yardımcı olmak istiyorum.
I don't I'm not feeling any difficulties, so it is good. Everything is good.
Evet, iki yıldır kulüp evinde yaşıyorum. E, burada her şey benim için hazırlanıyor. E, her şey güzel ve iyi.
They are disabled, but not your mind. So just believe in yourself and you just Follow your dreams, I'm sure you will achieve what you want.
E, ampute olmak e, hiçbir şey değil. E, eliniz ya da ayağınız ampute olabilir ama zihniniz ampute değil. E, hayallerinizden vazgeçmeyin ve çabalayın. E, sonuçlarını göreceksiniz.
Yeah, my name is Bubacarr. Uh, a lot of people in Turkey, they just think my name is Abubakar because Abubakar is playing in Besiktas. Uh, it is a big team in Turkey. Uh, we have the same name, but me, my name is Bubacarr. The one playing in Besiktas name is Abubakar.
E, Evet, benim adım Bubacarr. E, pek çok insan benim ismimi Abubakar'la karıştırıyor. E, ama Abubakar e, Beşiktaş'ta oynuyor. Türkiye'deki büyük bir takım. E, ama benim adım Bubacarr. E, benim için problem değil. E, çünkü Abubakar'ı ve Beşiktaş'ı da e, seviyorum. E, e, insanlar bana Abubakar dediğinde bunu kabulleniyorum. E, ve de e, bizim çünkü bizim ismimizin arasında sadece bir e, harf farklılığı var ve ismimiz Abubakar'la aynı.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda iyi bir performans gösterdi. Bu performans aynı zamanda takımımıza da yansıdı ve takımımızın şampiyon olmasında da büyük emekleri geçti Bubacarr'ın. Sadece takımı şampiyon etmekle kalmadı. sekiz takım arasından en iyi kanat oyuncusu seçildi. Bu da bizi tabii ki ne gururlandırdı. iki yüz tane sporcu arasından en iyi kanat oyuncusu seçilmesi ve hem şampiyon olup hem de böyle bir ödüle layık görülmek bizi mutlu etti. Afrika Kupası var. Afrika Kupası'na göndereceğiz. Çünkü aynı zamanda, e, ülkesinde milli takımı temsil eden bir sporcumuz. Milli takımı temsil etmesi, bu da bizi gururlandırıyor. Tabii ki burada tek başına kalıyor. Arkadaşları da yine yardımcı oluyor, takım arkadaşları. Burada hayatını idame ettiriyor. He, Bubacarr Mersin'i sevdi. Mersin'de Bubacarr'ı sevdi. Sahilde herkes kim görse arada tabii ki ne karşılaşanlar oluyor ve beni gördüklerinde ya başkan senin oyuncuyu gördük yine antrenman yapıyordu diye. Bubacarr artık ne diyelim, yavaş yavaş Bubacarr'ı Bubacarr değil de Burak yapacağız herhalde bu gidişle.
Kenan geldi.